Merhaba arkadaşlar. Yüksek lisans ve doktora öğrenciler için zorunlu olan ORCID ID elde etme kısmı ve şimdilerde lisans tezleri için de ORCID ID'nin zorunlu olduğunu öğrendik. Bunlar için de arkadaşlarım, öğrenciler bana sordular. Ben de nasıl alabileceğinin bir videosunu çekmeye karar verdim. Bununla ilgili bir video bu. Şimdi Google'a ORCID ID al yazdığınız zaman şurada Register for an ORCID ID yazıyor. Hemen buna basıyorsunuz. Hemen sizi yönlendiriyor zaten 3 adımda almak için. İsim için bir şeyler yazalım. Yazdım. Soyadı için de bir şeyler yazdım. Bir e-mail adresi istiyor. İlk e-mail adresini yazıyorum. Rastgele bir şey yazdım. Siz doğrusunu yazın buraya. Sonra aynısını tekrar istiyor. Onu onaylayın diyor. 2, 4, 6 taneydi. 6 tane bizimki. Hotmail.com yazdım rastgele bir şey. Next dedim. Bu isimle alınmış dedi. Ben bizim değil dedim. Devam edelim. Bu bizim değil dedim. Birisi de denemiş herhalde bizim gibi göstermek için. Şifre istiyor. Ve daha sonra bu şifrenin tekrar onaylanmasını istiyor. Şifre için önemli olan nokta nedir? 8 ya da daha fazla karakter olacak. Bir harf ya da bir sembol olacak. Bir sayı olacak şifrenizin içinde. Buradaki bilgileri onaylıyorsunuz. Next dediğiniz zaman size görünülebilirliği hakkında bilgi soruyor. Güvenilir organizasyonlar tarafından görünebilsin dedik. Ben robot değilim'i seçtim. Ve sonuç itibariyle kaydet dediğimde bana bir numara verecek. Hemen sol üst köşede bir numara verecek. O numaranın uzun bir metin var orada. Onun 16 hanesi, yani sayı olan kısmını, şuradaki sayı olan kısmını 000 ile başlayan ve 9342 ile biten, sizde artık ne verdiyse o sayıyı işte şeyde Ogris'te ilgili yere girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere arkadaşlar.